Çınarcık'taki esnaflar için belediyenin daha fazla destek sunması gerektiğini düşünüyor musunuz? Nasıl bir destek olmalı?
Belediye hiçbir desteklemiyor bizi. Bizi kör kütük öyle saldı gidiyoruz yani. Desteklemiyor belediye şu an.
Nasıl bir destek sunmalı size?
Ya her tarafta bir pazar yeri kurulması lazım düzgün. Zabıtalar hiç kontrol etmiyor gelip bizleri. Kontrol etmesi lazım yani.
Zaten bugüne kadar herhangi bir esnafa herhangi bir desteği olunmadı. Hani bakın şu minibüsleri belki görüyorsunuzdur. Sarı minibüsler. Ben de minibüste esnafım zaten. Hani herhangi bir zaten yararı yok. Hep olacağı vaat ediliyor. Her partide, her şeyde. Yani bunun partisi martisi kalmadı da kimseye bir yararı yok. Ya şu an görüyorsun işte bak Çınarcık minibüs esnafının bulunduğu yeri görüyorsun yani. Yolun kenarındayız böyle. Ha, ne gibi destekte bulunabilir? Ben kendi sektörümden örnek verecek olursam mesela. Şimdi sadece taşımacılıkta var Çınarcık Belediyesi. Halk ekmek yap. Mesela ekmek üretiminde katkıda bulunabilirsin. Bir otopark yap, belediye gelir olsun. Hasan Baba var yukarıda, habire su çalıyorlar oradan. Kaynak suyu. Git o kaynak suyunu bir damacanaya 5 liraya sat, al sana belediye gelir. Ben sana daha ne anlatayım?
Bu el arabasından, kamyonetten dolaşan esnafa çok büyük zararlar veriyor. Biz esnaf olarak Çınarcık'ın ilerlemesi için elimizden geleni yapıyoruz. Işıklandırmasını tutun, temizliğini olun. Her şeyini yapmaya çalışıyoruz. Ama maalesef bu seyyar satıcıları Çınarcık'ımızı ele yazın çok berbat bir şekilde gidiyorlar. Zabıtalar uğraşıyor ama fayda etmiyor. Oradan gidiyor, öbür taraftan çıkıyor. Bizim ricamız bu seyyar satıcıların bir an önce halledilmesi lazım olan bir olay görüyorum ben. Çünkü biz hepimiz vergi veriyoruz, elektriğimiz var, suyumuz var. Belediyenin her zaman yanındayız.
Vallahi bu işgaliyeler olayında olabilir. Yazın yolda masalarımız var. Yollar trafiğe kapanmıyor. O konuda olabilir. Seyyar esnaf çok var. Seyyar esnafı biraz kesebilir. Yani ellerinden geleni yapabilirler sonuçta da. Belediyemize kalmış bir şey yani sonuçta. Ne diyebiliriz başka?
Yani zaten başkanımız daha geçen sene geldi. Yani bize karışmayarak güzel bir destek verdi. Tabii daha iyi desteklerini bekliyoruz. Nasıl yani? Biraz daha esnafı serbest bırakılırsa iyi olur.
Daha çok ferdi olarak esnafın kendi iş yerlerini toparlaması açısından diyorum. Belediyenin Çınarcık'ın genel esnaf için demeyelim de Çınarcık'ın tanıtımı olsun, temizliği olsun, düzeni olsun o açıdan desteği olursa Çınarcık için bunun dolaylı yönden de bütün esnafa desteği olmuş olacak. Bu yönde değerlendirelim.
Belediye bize destek vermesine gerek yok ki. Her şey güzel. Belediye ne bekleyebiliriz ki? Belediye ancak temizlik.
Daha güzel, daha aktif, daha güzel şeyler değerlendirmesi lazım. Belediye elinde geleni yapıyor ama genelde bize kaymakam ilgilenmesi lazım. Kaymakamın görevi bunlar, valinin görevi. Çınarcık biraz daha çok eksik şeyler. Mesela şu buradaki lağım. Belediye ne yapsın?
Yani şimdi bunu düşünüyoruz. Bizim yeteri kadar arkamızda olmadığını düşünüyoruz. Biraz daha arkamızda olurlarsa, biraz daha destek olurlarsa daha güzel olur diye düşünüyorum.